Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Özellikle bu mesele önemli bir meseledir arkadaşlar. Diyarbakır üzerinde <coughs> kuşların iki tur olarak Diyarbakır'ın etrafını uçmalarıyla alakalı bir mesele var. Diyarbakır üzerindeki frekansı temizleme görevini yaptılar. Bu kuşlar Allah'ı zikrederek Diyarbakır üzerinde uçup iki tur attılar. İki tur. Bu önemli bir mesele. İkinci bir mesele ise bu kuşların uçuşundan ikinci gününde melekler Diyarbakır üzerinde önemli yazılarla, gökyüzünden yazılarla ilim sahiplerine mesaj verdiler. Bu yazılar bulutların işaretine benziyor. Levhalara yazılmış bulut resimleri, yani bulut bulutların çizimi gibi böyle. Ama bulutlar resmen bir çivi yazısı veya bir Arapça yazının bir bölümü. Bölüm bölüm böyle tuğla, tuğla gibi veya bir kitap gibi, bir defter gibi böyle koskocaman gökyüzünü donattılar ve bu yazıları okuyanlar okudu. Bunlar meleklerin kanatlarıyla sürüklendiler. Meleklerin kanatlarıyla Diyarbakır'ın üzerinden sürüklendiler. Ulu Cami'nin üzerinden sürüklenerek bütün insanların görmesi sağlandı. Tabi herkes gökyüzüne bakmadığı için bunları görmedi. Herkes de göremez. Herkesin işi değildir. Herkesin ilmi o değildir. Herkesin ilmi farklıdır. Kimi dünyasal ilimlerden anlıyor. Kimi tabii ki batini ilimlerden anlayanlar bunu anladılar. Diyarbakır için önemli bir zamandır demek. Bulutların da, kuşların da ve meleklerin de Diyarbakır üzerinde bir kıymet vererek dua, temizlik, kıymet verilmesi önemlidir. Demek ki güzel durumlar olsun diyedir ya da belirli tehlikeler görülmüştür. Tehlikelerin düşürülmesi için de olabilir. Her neyse artık, her neyse bilmiyoruz bunun bunun tam olarak sebebini. Ama en azından böyle bu durumlar görülmüştür, gözlemlenmiştir. Bütün kardeşlerimiz en azından duyarlı olmalarını diliyorum. Yani duyarlı olmak, duyarlı olabilmek, gökyüzüne bakarak, anlayarak, kavrayarak. Kaç gündür video çekmiyordum. Bir yorgunluk üzerime çökmüştü. Bir gripti işte, geçiyor, arada geçiyor arada. Onun için bu videomda biraz geç oldu arkadaşlar. Nasip diyelim. En azından beğenilerimizi de atalım. Yeni gelenler, abone olmayanlar abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açabilirsiniz. O kıymetlidir. Tabi gökyüzündeki ateşin ortaya çıkışı, yer altındaki düşmanları zıplatabilir. Evet, bu önemli bir olay. Meselenin derinliği budur. Sol gözündeki ağrı, sol gözündeki ağrı, tabi bunu anlamak da zordur. <coughs> Tabi şimdi her bir kelime, her bir kelimenin anlamını bulmak kolay değildir. Bazen bir kelimenin anlamını uzun bir süre sonra anlayabilirsiniz. Biraz da tecrübelerle ilgili. Tecrübeler. Eğer tecrübeleriniz varsa bir kelimenin çözümünü bulmanız çok kolay olabilir. Bir kelimeyi öğrenirsiniz ama anlamını bilmezsiniz, tecrübeniz az olduğu içindir. Gün gelir, devran döner. Bir tecrübe kazanırsınız. Sonra o kelimeyi unutmamışsanız anlamını da öğrenmiş olursunuz. Bu biraz ilimle alakalı bir şey. Yani kendinizi ne kadar geliştirmişsiniz, ne kadar kendinizi tanıyorsunuz, kainatı ne kadar geniş olduğunu düşünüyorsunuz. Kainatın içerisinde kaç tane yıldız var? Kaç çeşit melek var? Bunları <coughs> iyi anlamak önemli olduğunu düşünüyorum yani. Yoksa Sadece yaşayacağız, yani nefes alacağız. Ve bir gün nefesimiz tamamen bitmiş olacak. Sadece arada bir dakikalık zamanımız olmuş yani. O bir dakika içerisinde nefesimizin, ardı dünyadaki son nefesimizin alışveriş telaşında olduğumuzda aslında ne kadar saçma bir şey olduğunu, hiçbir şeyimizin olmadığını anlamış olunca, işte o zaman kavramış olacaksınız, kavramış olacağız. Ne için yaşamak gerekir? Ne için yürümek, ne için yemek yemek, ne için konuşmak gerekir, ne için mücadele etmek gerekir? Her şeyi o zaman tam olarak anlar insanoğlu. İnsanlar gülebilir, eğlenceli şarkılar çalıp oynayabilir. Ama ağlamayacağı anlamına gelmez. Üzülmeyeceği anlamına gelmez. Bir sokak ileride ayaklarına çivi batmayacağı anlamına gelmez. Hiçbir şeyin garantisi yok. Yaşayabileceğiniz süreyi adil olarak yaşayın. Gerisi teferruattır. Kimsenin gıybetini yapmayın. Kötülüğünü düşünmeyin. İyi olmaya çalışın, adil olmaya çalışın. Güzel olmaya, hoşgörülü olmaya. Gerisi teferruat. İbadetlerinizi yapın. Gerisi teferruat. Allah'ı anın. Gerisi teferruat. Bu yani o kadar çok derinleştirmenin anlamı yoktur. Kendinizi onurlandırın. <laughs> Allah için çalışın. Şeytan için çalışmayın. Allah için çalışırsanız kendiniz için çalışmış olursunuz. Şeytan için çalışırsanız Şeytan için çalışmış olursunuz. Kendiniz için çalışırsanız şeytan için çalışmış olursunuz. Yani şeytan için çalışırsanız ve kendiniz için çalışırsanız aynı yola çıkar. Ama Allah için çalışırsanız kendiniz için çalışırsınız. Kendiniz için çalışırsanız şeytan için çalışırsınız. Şeytan için çalışırsanız zaten şeytan içindir. Onun için ne için çalışacağınıza karar vermeniz gerekir. Bu bir yoldur. Aslında bir bakış açısının düzeltilmesidir. Temizlenme süreci. Temizle, temizlenmesi gereken. Güzelleşmesi için. Ne olursa olsun. Ne edersek edelim. Allah bizimle olsun inşallah. Hepinize dua ediyoruz. Siz de dua edin. İnşallah birçok şehir korumaya alınır. Korumalar önemlidir. Kıymetli korumalar olsun. Herkes kıymetli işler yapar. Herkes gece ibadetleri de yapar. Herkes sakin bir şekilde, huzurlu bir şekilde dua eder. Her şey güzel olsun diye. Dua etmeyi unutmayalım. Bütün şeylerimize, kardeşlerimize, herkese saygılar, teşekkürler. Haydi bakalım, var olun, sağ olun. Ya Allah.